Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Fal yorumcusu Burçlar kanalındayız ve Aslan Burcu için fal yorumu yapacağım. Hadi bakalım sevgili aslanlar. Neyse <laughs> aslan kardeşlerim. Neyse halimiz çıksın falımız. Haydi bakalım. Evet. Biraz sıkıntımız var gibi görünüyor ama bak hemen sıkıntımızın üzerinden de kocaman bir balık açmış ağzını böyle kocaman bize doğru geliyor. Şimdi diyor ki evet sıkıntım var. Şimdi sıkıntım var ama gerçekten ekstra da dikkatli olman gereken bir zamandasın. Evet çok yoruldun, çok hani böyle her şey üstüne üstüne geldi. Kime ne diyeceğini, nereye yetişeceğini, kiminle gideceğini, kiminle gitmeyeceğini şaşırdığın bir süreçten geçiyorsun. Ama burada diyor ki sana bak kocaman bir aslan görüyor musun? Beyaz bir aslan. Demek ki güçleneceksin. Şimdi diyor ki çok yoruldun ama kim dost kim düşman bunların hepsinin farkına varıyorsun diyor. Vardın da diyor. Evet. İşte ne diyor? Kime ne diyeceğini bilemediğin bir süreçlerden geçtin ama şu an senin inşallah güzel zamanlara giriyorsun. Bak kocaman bir kısmet yakalayacaksın. Tertemiz bir yol açılıyor senin için hemen önümüzdeki. Bak bir ay yazıyor. Demek ki bir aylık bir süreçte açılacak bu yol senin önünde. Burada çok büyük bir horoz çıkmış. Çok güzel bir haber alacaksın. Ve burada var ya bak görüyor musun? Şurada hayatından çıkmış, hayatında olmayan bak 1, 2, 3 kişi. Bunlar evet bir dönem hayatındaymış ama senin hayatından çıkmışlar. Farkındaysan şuradaki bir erkek gibi görünüyor. Yani biraz şişman değil ama biraz böyle yapılı bir erkek gibi. Şimdi bununla çok tesadüf bir yerde karşılaşacaksın ve resmen boynuna sarılmış. Yani seni o kadar özlemiş ki boynuna sarılmış gibi görünüyor. Yani bu senin hayatından çıkmış gitmiş. Şu anda hayatında başka biri vardır. Bu senin hayatında değildir ama seni ne kadar özlemişse gerçekten çok enteresan bir şekilde böyle boynuna falan sarılacak yani. Evet şurada temiz bir aydınlık. 3 kişi, 3 tane koruyucu meleğim var. Sanki böyle üçü de arka arkaya senin bu sıkıntılı durumlardan nasıl çıkacağını merak edip seni uzaktan izliyorlar gibi görünüyor. Burada görüyor musun? Bak bir balıkçıl kuşu. Kısmetler geliyor. Buradasın. Sanki böyle ya ben anlamadım, dizlerine, bacaklarına sana sarılan insanlar var. Yani bu ne ki böyle? <laughs> Birileri sürekli senden af mı dileyecekler? Yani böyle gerçekten ya da insanlar tarafından çok seviliyorsan böyle sürekli senin yanında olmak isteyecekler. Yani böyle bir durumun içerisindesin. Aydınlık, güzel yolların var. Bak burada bir bayan var. Uzun böyle dalgalı saçları var. Elinde bir şemsiye var. Bu şemsiyeyi açmak istiyor. Şimdi bu şemsiyeyi açarsa sıkıntılar karşı korunacağını düşünüyor. Burada bir topuklu ayakkabı çıkmış dışarı doğru bak. Ne zamandır atmak istediğin adımlarla ilgili adımlar atmaya başlayacaksın. Bu süreçte bak aslında bence güzel bir sürece giriyorsun. Bak her yerden gelenler var, dikkat et. Yalnız bu süreçte kötülüklerden uzak kalmaya çalış. Öfkeyle kalkıp da zararla oturma, tamam mı? Çok isyankar olduğun bir süreçte olabilirsin ama sakin kalmaya çalış. Kazadan, beladan, insanlardan kendini koru. Tanımadığın insanlardan da korun. Herkesle hemen muhatap olma, tamam mı? Arkadaşlarınla, sevdiklerinle savaşlara girişmekten kaçın. Evet, iş ve kariyer konularında gerçekten güzelleşmeler olmaya başlıyor. Maddi açılardan gerçekten böyle çok rahatlayacağın bir sürece giriyorsun diyebilirim. Hastaysan evet çok güzel iyileşmeler olacak. Yani şifanı bulacaksın. Ama para konularında dikkat et. Harcamalarına özellikle de dikkat et. Biraz lüks harcamaların olabilir. Oradan uzak durmalısın. Evet, çocuklarla ilgili, çocukların varsa onlarla ilgili önemli haberler gündeme geliyor. Eğitimleriyle ilgili güzel gelişmeler olabilir. Yalnız dedikodu falan yok, bak görüyorsun değil mi? Dedikodu, laf, söz yok. Çok güzel bir ceylan çıkmış. Ceylanın sırtına binmişsin. Muradın olan, çok istediğin bazı şeylerin gerçek olduğunu göreceksin. Çok hızlı bir şekilde şansın senden yana döndüğünü, şansının açıldığına şahit olacaksın. Güzel kısmetler önünde, aydınlık kapılar açılıyor. Daha da ne olsun değil mi yani? Hadi bakalım tabağımızı dökelim. Siz de bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bildirim zilini açarsanız her videomdan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca da beni abone olan olmayan herkese gitsin. Şöyle demiyorum, sadece abonelerim için demiyorum, herkese gitsin. Burada bir iki kişi arasında konuşma geçiyor. Bak şu karşıdaki parmağını şöyle şöyle yapmış, bir şeyler anlatıyor, tamam mı? Karşısındakine. Burada bir bayan var. Kucağında sıkı sıkı bir şeye sarılmış. Beli de incecik, gördün mü? Birileri var. Yani bir kalabalık ortamlara gireceksin. Bazı şeylerle ilgili kafanda soru işaretleri uyanacak gibi görünüyor. Burada önünde eski eski kapılara benziyor. Bak büyükçe bir kapı. Böyle iki tarafa doğru açılıyor, tamam mı? O büyük kapıdan geçeceksin.
Sıkıntıların gidiyor. Hanen temiz, aydınlık. Hemen böyle bir at nalı çıkmış, daha şanslı olduğun süreçlerin içerisine giriyorsun. Birileriyle gelecekle alakalı konuşmalar yapacaksın. Ya işte şu, bu mesela bir evde oturuyorsun. Ya işte buradan taşınırız, şöyle yaparız, böyle yaparız. Aşk konusunda yeni bir döneme giriyorsun hayatına. Yani böyle aşk hayatını yeniden bir gözden geçireceksin. İşte ne bileyim, problemli bir ilişkin varsa, ne zamandır sorunlar yaşıyorsan burada barışmalar yaşayabilirsin. Öfkene hakim ol, hırslarına yenik düşme, aceleci olma, sakin sakin ilerle, öfkelenme, öfkelendiğin zaman içinden 5'e kadar say, 10'a kadar say, öyle derler ya. Hedeflerini doğru belirle ama ağır ve emin adımlarla ilerle. Ondan sonrası senin için muhteşem güzel olacak bence. Evet. İlişkilerde yeni bir döneme giriyorsun aslında. Yeni bir sürecin içerisine giriyorsun. Geçmişten gelenler bir taraftan. Hayatındaki sorunlu ilişki bir taraftan. Kötü giden bir ilişkin varsa bir kere daha gözden geçir. İyi bir analiz et. Ama çok kalabalık ortamlarda, kalabalık insanlarla bir arada olacaksın. Resmen buradasın. Bak görüyor musun? Karşında bir aslan var. Sanki sen bir aslan terbiyecisi gibi onu yani böyle terbiye etmeye çalışıyorsun gibi bir durum çıkmış. Hadi bakalım. Bir de kartlarımıza bakalım. Bize neler diyecekler. Şimdi diyor ki sana. Geçmişte bazı riskli kararlar almışsın. Tamam mı? İş konularıyla ilgili olabilir. Aşk konularıyla ilgili olabilir. Şu anda o almış olduğun riskli kararların sonrasında bir buluşma. Hani böyle bir orta noktada bir buluşma sürecine girmişsin. Gelecekle alakalı diyor ki sabırlı ol diyor. Sabırlı ol. Sabırlı olursan kazanan sen olacaksın diyor. Şimdi burada maneviyatın yükseliyor olabilir. Bak daha maneviyata yöneliyorsun. Bu senin için iyi olacak. Hayatındaki insan, ilişki, iş, işte ne konuları varsa kararsız olduğun herkesle ilgili karar aşamasına gelmişsin. Ya hep ya hiç diyeceksin. Sosyal çevrenle alakalı da kararsızlıkların var. Burada planlı olup planlı ilerle diyor. Hayallerinin gerçek olacağı, hayallerinin peşinden koşacağın bir sürecin içerisine giriyorsun. Burada aşırı derecede duygusal hissedebilirsin kendini çünkü sürekli birileriyle mücadele halindesin. Yani böyle aslan gibisin diye de herkes senin üstüne geliyor bir taraftan da. Çok fedakarsın aslında. Sevdim mi tam, sildim mi tam silersin. Hani var ya, sevdim mi tam severim, sildim mi bir kalemde. Evet, ilahi sistem tarafından konuyu korunuyorsun. Askıda kalan mevzular tekrar bir gündeme gelecek ama burada bazılarını hayatından gönderebilirsin. Kendini daha güvende hissedeceğin iş, para, kariyer konularında Huzurlu ve mutlu olacağın güzel süreçlerin içerisine giriyorsun ama çok çalışıyorsun. Çok çalışıyorsun, hayatına artık bir düzen getirmeyi başarmışsın. Hızlı değişimler ve yenilenmeler olmaya başlayacak hayatında. Ve sevdiğin kişiler tarafından çok güzel bir şekilde destekleniyorsun. Adalet konuları ile ilgili ilahi adalet istiyorsan elin güçleniyor, merak etme. Mahkeme konuları varsa burada da güçleniyorsun. Sezgilerin, rüyaların önemli olacak. İlişkilerinde dengeye geleceksin. İş ilişkisi olur, aşk ilişkisi olur. Biraz sorumlulukların artmış gibi görünüyor ama bak böyle çözüm yolları geliyor. Şimdi çözüm yolları, akıl karışıklıkları ama gerçeklerden kaçma. Gerçekçi ol, gerçekçi ilerle diyor. Evet, bir büyüme dönemine girmişsin. Burada daha şanslı olacağın bir süreçtesin. Daha şanslı ilerleyeceksin ve sonuçta yeni başlangıçlar yapacaksın kendi hayatınla ilgili. Evet canlar, sevgili aslanlar, bugünlük de benden bu kadar. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.